Arkadaşlar merhaba, Burak Hoca ben. Kanala hoş geldiniz. Bugün videomuzun içeriği bir araç uzun bir süre parkta durursa ne kadar enerji harcayacağıyla ilgili. on yedi günlük bir Almanya seyahatimiz var ve aracı Sabiha Gökçen'e bırakacağız. Sabiha Gökçen'de on yedi gün araç otoparkta duracak ve ne kadar enerji harcayacak? Ee, eminim çok merak edenler olmuştur. Çünkü daha önce de bir yedi günlük bir Sabiha Gökçen otoparkında bırakmışlığımız vardı. Şimdi biz dört yüz yirmi üç kilometre ile yola çıkıyoruz. Ee, yani yüzde yüz olarak dört yüz yirmi üç kilometre menzilimizin olduğunu söyler. yüzde yüz ile yola çıkıyoruz. Süper şarjıra uğrayacağım. Buradan otuz sekiz kırk kilometre. Yani Sabiha Gökçen'de altmış yetmişlerde bırakmayı düşünüyorum aracı. Çünkü enerji harcayacağını biliyorum. Bakalım on yedi gün sonra görüşmüş olacağız inşallah. Biz de yolculuğumuza başlayalım. Bakalım bizi tanıyacak mı?
Olmaya başladı.
Evet, hemen olmaya başladı. Bir şey girmemize gerek yok. Hemen, hemen yeşilimiz yandı. Bakalım kaç dakika sürecek. Gerçi otuz sekiz kilometre geldik. Buna gerek var mıydı? Yani aracı biraz daha şöyle altmış yetmişlerde bırakmak istiyorum Sabiha Gökçen'de. O sebeple yapıyorum. Bir de kahvaltı yapmak için vaktimiz var. Ondan dolayı. Bir de döndüğümde de aracı biraz daha yüksek bulayım ki Bursa'ya tek şarjla, yani bir daha şarj etmeden beni atsın. Çünkü yorgun oluyor biliyorsunuz insan. Uzak yoldan gelince. Durum bu. Evet arkadaşlar, şu anda yüz yetmiş beş kilovatla şarj ediyor. yüz seksen beşleri gördüm ben tam videoyu açana kadar. üç yüz yetmiş yedi, bakın yani şey yüzdeliğimizi bir göstereyim size. yüzde seksen dokuzdayız şu anda. Ve yüzde doksanlarda, yüzde seksen dokuzda yüz altmış beş kilovatları şu anda süper şarjırda alıyoruz. yedi dakika falan süreceğini söylüyor. Evet, şarj tamamlandı. dört yüz yirmi dokuz kilometre olarak maksimum menzili verdim. Eve göre biraz yükselmiş oldu.
Evet, şimdi Sabiha Gökçen kapalı otoparkına aracı park ediyoruz. Şu anda yüzde yetmiş iki ile park ediyoruz arkadaşlar. üç yüz dokuz kilometrede neyimiz var? Menzilimiz var. Bakalım enerjiyle ilgili bir şeyimiz var mı? Verilerimiz bunlar. Sonra geldiğimizde şu park moduna bakacağız. Park halinde neler yapmış, neler yapmamış bu arkadaş. Şimdi bakalım. Araç beklemede sıfır nokta bir kilometrelik bir enerji harcamış. Başka bir şey yok. Evet, aracı kardeşi ya da abisi diyelim Esar'ın yanına park ettik. on yedi gün sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bak geldik. Evet, on yedi gün sonra aracımızı bulduk. Evet. Şurada. on yedi gün sonra Sabiha Gökçen'de bıraktığımız aracımıza kavuştuk. Bu arkadaş bizden önce park etmişti. Ne zaman park etti bilmiyorum ama hala burada. Hani videoda da gördüğünüz gibi abi kardeş burada durmuşlar. İşte biraz toz olmuş. Tabii kapalı garajda olduğumuz için sıcaklardan çok etkilenmedi. Birazdan verilerine de bakacağız. Bakalım. Hep kediler, köpekler şu godikleri kokluyorlar. Muhtemelen bunlar biraz geri dönüştürülmüş malzemeden kullanıldığını düşünüyorum. Çünkü daha önce Volkswagen'de de çok başımıza gelmişti. Geri dönüştürülmüş kabloları kemiriyordu sadece kemirgenler. Diğer kablolara dokunmuyorlardı. Şimdi araca bindik. iki yüz doksan dört kilometre menzil gösteriyor. yüzde altmış dokuz bir anket yapmıştım bir WhatsApp grubunda. yüzde altmış dokuz diyen arkadaşlar, bilenler bana kahve ısmarlayabilirler. Tebrik ederim kendilerini. Evet, on yedi gün sonunda aracın içine bindik. Bakalım ne harcamışız göreceğiz şimdi. üç noktalı menüden enerji menüsüne giriyoruz. Sür, park, tüketim.
Evet arkadaşlar, araç beklemedeyken iki nokta yedi, yüzde iki nokta yedi bir harcaması gerçekleşmiş. Mobil uygulama yüzde bir nokta dört demiş. Mobil, e, Model Y mobil uygulama aracılığıyla etkileşime geçmek enerji harcar. Ayrıca Model Y aracınıza bağlı tüm üçüncü taraf uygulamalarını kaldırmayı düşünün. E, araca ben, e, ne kadar bağlandım? altı yedi kere falan bağlandım. Kontrol etmek için. E, aracın her şeyi kapalıydı. Hani, e, kokpit koruması kapalıydı, kameraları kapalıydı, kapalı garajda olması. Bir de güvendim Sabiha Gökçen'in buradaki, e, otoparkına. E, o sebeple, e, bütün enerji harcayacak her şey kapalıydı diyebilirim. Şimdi daha klimayı çalıştırır çalıştırmaz yüzde altmış sekize düştük. Demek ki ucundaymış. Ama yine de yüzde altmış dokuz diye bilenleri sayacağız. Haksızlık olmasın, onlar kahve ısmarlayacak. Şimdi bakalım eve konum ayarladığımızda bizi yüzde altmış sekizde götürecek mi? Evet, köprüden olursa yüzde otuz üç. Ancak biz biraz aracı özledik. Ee, yemek yemek için birkaç bir yer var aklımızda. Oralara gideceğiz. Yani Körfez'i dolanacağız diyebilirim. Eğer Körfez'i dolanırsam eve yüzde yirmi ile varacağımı söylüyor. üç saat yirmi dört dakika iki yüz yirmi beş kilometre gibi bir menzilimiz olacak. Yani ilerleme menzilimiz. Bakalım yüzde yirmi ile eve varacağız mı? Hadi başlayalım. Arkadaşlar yüzde yirmi ile Bursa'ya vardık desem de inanmayın. Çünkü bize yüzde yirmi ile varacağımızı söyledi. Ancak yolda bir an önce eve varmak için biraz daha hızlı geldim. Yani hesaplamasından daha hızlı geldim. Şu anda gördüğünüz gibi yüzde on iki ile evimize varmış olduk. on yedi gün önce Bursa'dan yüzde yüz, yüzde doksan dokuzda çıkmıştık. Ee, Gemlik Supercharger'da, e, bir kısa bir molamız olmuştu biliyorsunuz. Ee, onun üstüne hani, e, Sabiha Gökçen'de, e, biraz daha yüzde yetmişlerde, yüzde altmışlarda şarjda bırakmak istiyordum. Çünkü on yedi günde ne olacağını, e, kestiremedim ilk etapta. Şimdi baktık tabii yüzde yetmiş iki ile Sabiha Gökçen'e varmıştık. yüzde altmış dokuzla da on yedi günü, yani yüzde üç kayıpla geçirmiş olduk arkadaşlar. Ben şunu belirtmek istiyorum size. L F P bataryada özellikle yüzdelik, e, çok hassas olmadığı için, yani belki de daha az, yani yüzdelik anlamda değil de hani kilowatt değeri olarak daha az bir değer, e, kaybetmiş olabiliriz. Ancak, e, yani yüzde altmış dokuzun bir küsuratı varsa atıyorum yüzde yetmişe yakındır ama bize yüzde altmış dokuz gösteriyordur. Hani diyebilirim, bu hassasiyetlikten bahsediyorum tabii ki.
Ee, son şarjdan, yani o süper şarjdan beri üç yüz on dört kilometre yol yapmışız. on beş nokta dört kilowatt saatte yüz kilometrelik bir neyimiz olmuş? Harcamamız olmuş. Ee, şu anda da elli üç kilometre daha gider gözüküyor. Yani baktığımızda üç yüz altmış üç yüz yetmiş kilometreleri biraz da agresif, aslında agresif ani kalkmalar yaptım. on beş gözükse de. E, çünkü biraz, e, sabah sekizde yo-, sabah sekizde yola çıkmıştım Almanya'dan. E, işte uçaktı, bekledim, bekledi falan derken biraz yoruldum. O sebeple yani üç yüz altmış kilometreleri full klima ve koltuk soğutma açık olarak gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burak Hoca ile kalın. Hype yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü bu bir, e, bizim için teşvik oluyor. Doğruları anlatmaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.